Evet, şimdi yazdığınız ve bunları yaptığınızı kabul ediyorum. Sıra geldi tam sayılı kesirlerin şekil üzerinde ve sayı doğrusunda gösterilmesine. Şimdi tam sayılar üçüncü grubumuzdu. Önce tam sayılar neydi? Bir tam sayı ile basit kesirin bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Mesela iki tam üç bölü dört diyelim örneğin. Bu bizim için tam sayı. Tam sayı nereye yazılıyordu? Kesir çizgisinin tam önüne, üste veya aşağı yazmıyoruz. Çünkü bazen çocuklar şöyle yazıyor. Ee, mesela şöyle bakın. Şunun gibi. O zaman sanki burada yirmi üç bölü dört mü acaba yazdı diye bir hata oluşuyor. Bu şekilde yazmayın. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi tam sayılarda da bir şekil çizelim istedim. Ee, basit kesir için armut, bileşik kesir için havuç ve portakal dedik, turuncu. Şimdi tam sayılı için anneleriniz patates mutlaka alıyordur. Siz de görüyorsunuz. Evinizde bazen böyle patateslerin kenarında yumrular olur. Sanki yavrusuymuş gibi. Şöyle tabii çok mükemmel olmayan bir patates çizeceğim size. Şöyle bazen girintisi çıkıntısı olur patateslerin. Bu da çok orijinal bir patates olmadı ama ben bu yavrulu patates diyorum buna. Şu yavrulu patatesin hani şurasını kestiğimde burada bir tam sayı oluyor. Burada da bir basit kesir oluyor. Yavrulu patates de bize tam sayılı kesri ifade etsin. Aklınızda öyle kalsın. Bunu zaten aklınızda tutmakta çok zorlanacağınızı sanmıyorum. Tam sayı deyince aklıma başında bir tam sayı olduğu geliyor. Peki şekilsel olarak nasıl göstereceğiz? Aslında az önceki e, bileşik kesirlere gösterimi benzer. Şöyle. Şimdi iki tam dediğine göre tam yani bütün. Elimde iki tane bütün olması gerekiyor. Hemen çizelim. Şöyle bir dikdörtgen. Bir, iki. İki tane tamam kesin var ve büsbütün. Ama yanında bir kesir olduğuna göre bir şekle daha ihtiyacım olacak. Onun için bir bütün daha çiziyorum. Şimdi iki tane tamın tamamını boyayacağım. Aslında mantığı şudur. Payda kaç burada çocuklar? dört değil mi? Biz bütünü ne yapıyorduk? dört parçaya bölüyorduk. Üçer çizgiyle bunları dört parçaya böleyim. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi dörtte üç diyor ya bana. Ama başta ben iki tane bütünün tamamını boyamam lazım. Yani şöyle hepsini boyamam lazım. Bunu boyadıktan sonra iki tamı, bu iki tam için bitti. Ben dört parçaya ayrılmış kesrimin üç parçasını daha boyuyorum. Bu kesirde bir, iki ve üç olsun. Şimdi burada yaptığım şu paydaya ayırma işlemini aslında bu iki bütüne yapmama gerek yok. Ben sadece mantığını anlamanızı istediğim için bunu çizdim. Çünkü zaten bu iki parçanın tamamını boyayacağım için dört parçaya bölmesem de olur. Bu şekilde gösteriyoruz. Bir tane daha yazalım. üç tam bir bölü iki diyelim. üç tam bir bölü iki. Önce üç tane tam çizmem lazım. üç tane şöyle Daire çizeyim. Benim dairelerim pek düzgün olmayabilir çocuklar ama hani daha ölçülü olması gerekiyor. Normalde bir, iki, üç tane tamı çizdim mi? Evet. bir, iki, üç tam çizildi. Dördüncüyü iki parçaya bölüyorum ve ne kadarını alıyorum? Bir parçasını alıyorum. Demek ki üç tam bir bölü iki. Yani tam tersi, şu kesri görmeden de şekli yazmam gerektiğinde ne yaparım? bir, iki, üç tam tamını yazmışım derim. Ve burada iki parça var, payda iki, alınan parça bir diye de şekilden bakıp yine kesir sayımı oluşturabilirim. Ee, bunların anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi bir de sayı doğrusunda nasıl gösterileceğine bakalım. Tam sayılar sayı doğrusunda aslında daha kolay gösterilir bileşik kesirlere göre, öyle düşünüyorum. Neden? Çünkü zaten başında bir tam sayı olduğu için nereden başlayacağımızın bize ipucunu veriyor. Yine aynı örnek üstünden gideceğim. Şöyle çizeyim. Hemen siz bir tahmin yapın. Bence bunu bulabilirsiniz. Sizce bu tam sayı hangi iki sayının arasında? Mesela dört ile beşin arasında mı? Veya sıfır ile bir arasında mı? bir ile sıfır arası kesinlikle olamaz. Neden? Çünkü sadece orada basit ve birim kesirler vardı. Hemen yazalım. sıfır, bir, iki, üç. Ben tam sayılı kısma bakıyorum çocuklar. Tam sayılı kısım neresi? Şurası. iki. Zaten adı üstünde burada. Öyleyse benim bakın şuradaki bir, iki parça bütünüm. Hani az önce de şekil olarak çizmiştik. iki parça bütünüm buraya kadar geldi. Tamam. Buradan sonraki bütünüm şurası. Orayı da kaç parçaya bölüyorum? dört parçaya. dört parçaya bölmek için üç çizgi çiziyorum. bir, iki, üç. Ve şimdi bu dörde ayırdığım yerden payımı alıyorum. Kaçtı orası? ikiden başlayarak üç parça ilerliyorum. bir, iki, üç. Demek ki şurası çocuklar iki tam üç bölü dört. Sakın dalıp da üç bölü dört yazmayın. Çünkü elimde zaten hazırda şurada iki tamım da var. Bir tane daha örnek yapalım. dört tam üç bölü dört olsun bu da. Hemen sayı doğrusunu çizelim. Siz eminim şu an kaçla kaç arası olduğunu buldunuz. Tabii ki dört ile beş arasında bir yerde olacak. Nereden anladım? Madem tam sayım dört, o zaman şuraya kadar kesin geldim. Şimdi bu dört ile beş arasını dört eşit parçaya bölmem gerekiyor. Bunun için üç çizgi çiziyorum. bir, iki, üç ve payım kadar ilerliyorum buradan. bir, iki, üç ilerledim. Demek ki şu bulduğum yer dört tam. Buradan alıyorum bunu. üç bölü dört kesrimin yerini ifade ediyor.
Tam sayılar dediğim gibi daha kolaydır. Baz almanız gereken şey çocuklar iki tam veya dört tam veya üç tam derse üçten başlarsın, iki tam derse ikiden başlarsın, altı tam derse altıdan başlarsın. Bu şekilde yaptıktan sonra da bir sonraki bütünü, aralığı payda kadar eş parçaya bölerek kesir sayımı bulabilirim. Tam sayılarda şekilsel gösterim ve e, sayı doğrusunda gösterim de bu şekilde. Ee, örnek soru çözümlerime devam edeceğim ama bu video çok uzun olmaması için burada durdurup bunu diğer videoya aktarmaya karar verdim. Umarım size faydalı olmuştur. Görüşürüz.